Hayırlı günler. 23 Haziran 2024 dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Bilindiği gibi Karabağ'ın işgali sırasında Karabağ'da sözde yöneticilik yapan teröristlere yönelik Ermenistan hükümeti tarafından yeni bir operasyon düzenleniyor. Görüntüleri görmektesiniz. Yapılan açıklama şu şekilde. Ermenistan'ın Paşinyan hükümet tarafından sözde Dağlık Karabağ yetkililerine yönelik daha fazla baskı, maskeli üniformalı adamlar, aslında bunlar bir tür özel birim askerleri, mülklere el koymak ve bunları kontrol altına almak için Erivan'daki sözde Dağlık Karabağ Temsilcilik Ofisi'nin kapısını kırmış durumdalar. Daha sonrasında operasyon düzenleniyor. Bugünün ilginç gelişmelerinden bir tanesi bu şekilde. Yine İsveç ile Rusya arasında gerginlik yaşanıyordu. Fransa'dan da İsveç'e destek geldi. Fransa ordusu tarafından yeni bir açıklama yapılıyor. Egzersiz, tatbikat Belenos 24'ün başladığı duyuruldu. Yapılan açıklamada ortaklarımızla beraber Baltık bölgesinde kolektif güvenlik yararına ittifa devam ediyoruz açıklaması yapılırken Baltops tatbikatı kapsamında İsveç ve Fransa ordusu arasında Baltık Denizi'ne tatbikat yapılıyor. NATO'nun birlikte çalışabilmesinin en iyi göstergesi açıklaması yapılırken kısa bir video paylaşılıyor. Bir diğer gelişme, Hafter tarafındaki sözde Libya Tobruk Temsilciler Meclisi'nden açıklama geliyor. Sözde parlamento Sudan'ın Birleşmiş Milletler Elçisi'ne tepki gösterdi. Sudan elçisinin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki konuşmasını ifade ettikleri karşısında şaşkına döndük açıklaması yapılırken Akil Asali tüm iddiaları reddettiklerini duyuruyor. Bilindiği gibi geçen günlerde Birleşik Arap Emirlikleri ve Hafter hükümetine yönelik Sudan elçisi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde hakaretler içeren ağır ifadeler kullanmıştı ki aslında tamamen haklıydı. An itibariyle dolayısıyla gerginlik artmış durumda. Hafter'den de açıklama geldi, bunu da aktaracağız. Fakat şunu söyleyelim, Rusya'nın Libya'da donanma üssü kurmasına Amerika'dan yeni bir açıklama geliyor. Amerikalı yetkililer Rusya'nın Libya'daki askeri varlığından kaygılı olduklarını belirtirken gelelim Sudan olayına. Hafter, Sudan'da ateşkes çağrısında bulundu. Sözde Libya Silahlı Kuvvetleri Sözde Başkomutanı Mareşal Halife Hafter, Sudan'ın birliği konusunda kararlı tutumumu teyit ediyorum açıklamasını yaparken Sudanlı kardeşlere savaşı durdurmalarını ve akla başvurmaları çağrısında bulunuyorum şeklinde de not düşüyor. Daha sonrasında kendisi yine Sudan temsilcisinin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde geçen çarşamba günü yaptığı açıklamalarla hayrete düştüğünü ifade ederken şunu söylüyor. Başbakan Usame Hamad'la da bu konuyu konuştuk. Libya'nın devam eden Sudan çatışmasındaki taraflardan birini diğerinin pahasına desteklediği iddiası kesinlikle doğru değil açıklamasını yaparken hatalı suçlamaları kategorik olarak reddediyoruz açıklamasını yapıyor. Hafter bu açıklamaları orduyla buluşma sırasında yapıyor.
والرحمة والخلود لشهدائنا الأبرار، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amerika'ya gidiyoruz. Amerika'da favori başkan adayı olarak gösterilen Donald Trump konuşuyor. Benim görevde olduğum dönemde ülkemiz üzerinde daha önce görülmemiş devasa demir kubbe Iron Dome sistemi inşa edilecek. İsrail'de var. Neden Amerika'da olmasın açıklamasını yapıyor.
Term. We will build a great iron dome over our country, a dome like has never been seen before, a state-of-the-art missile defense shield that will be entirely built in America and create jobs, jobs, jobs. We're going to build it in America.
Bu arada 320 milyon dolarlık felaket kıyıya vurmaya devam ediyor. Amerika ordusunun Gazze'ye kurduğu yüzer iskelenin bir kısmı da Tel Aviv'deki Fishman plajında ortaya çıkmış durumda. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Irak'ta Genelkurmay Başkanı Harekat Dairesi'ni ziyaret ediyor. Yeni bir karar alınmıştı bilindiği gibi. Uluslararası koalisyon Irak'taki misyonunu sona erdiriyor. Bu kapsamda da yeni görüntüler paylaşıldı. Uluslararası koalisyonun Irak'taki misyonunu sona erdirmesi aşaması devam ederken Irak ordusu hava savunma ve hava gözetleme yeteneklerini güçlendirmeye devam ettiğini duyururken Çin'den ve Rusya'dan yeni silahları satın almaya devam ediyorlar. Özellikle Pantsir S-1 hava savunma sisteminin Irak'ta olduğunu hatırlatalım. Bir diğer gelişme, Özbekistan ordusu Azerbaycan, Kazakistan, Rusya, Belarus gibi ülkelerin de katıldığı Aybin 2024 askeri yurtseverlik yarışmasında ikinci olduğunu duyurdu. Dolayısıyla tören düzenleniyor. Anavatan grubu uluslararası askeri oyunlarda ikinci olmuş durumda. Burada Özbek ordusuna madalyaları teslim edilirken hangi ülke birinci oldu açıkçası bu bilgiye ulaşamamış durumdayız.
Özbekistan! Özbekistan büyük! Özbekistan büyük! Özbekistan büyük! Özbekistan zafer!
Yine Kırgızistan'a gidiyoruz. Kırgız Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri Askeri Enstitüsü'nde teğmenler için mezuniyet töreni düzenleniyor. Kırgızistan'da çok sayıda askerin orduya katıldığı duyurulurken, bilindiği gibi geçen günlerde 2 gün öncesinde Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Dışişleri Bakanları Konseyi Almatı'da toplanmıştı. Delegasyon başkanları toplanmıştı fakat Ermenistan'da Dışişleri Bakanı Mirzoyan bu toplantıya katılmamıştı. Mirzoyan önümüzdeki toplantılarda katılmayı düşünmediklerini bir kez daha açıklıyor. Bir diğer gelişme, terör örgütü Hizbullah'ın İsrail'de hedef alacağını açıkladığı yerler havalimanı, nükleer tesis, elektrik santrali, liman, yakıt deposu ve Hayfa şeklinde. Ki aslında şunu söyleyelim, ikisinin birbirinden farkı yok. İkisi de bizim için terör ülkesi ki burada kullanılmayan yerleri muhtemelen vuracaklar. Şimdiden haber verip insanları sığınaklara gönderip daha sonrasında yalandan birkaç noktaya, boş noktaya saldırı gerçekleşecektir diye düşünüyoruz. Madem vurabiliyordun, neden on binlerce kişi ölmeden önce vurmadın şeklinde de aslında Hizbullah soru sorabiliriz. Hizbullah bu noktada dostlar sadece bilindiği gibi Sünnileri öldürmeyebilir. Özellikle Suriye'de bunu görüyoruz. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Bir yıl önce bugün Rusya'nın Wagner grubu isyan etmişti ki o da kimilerine göre bir tiyatroydu. Wagner grubu isyanı Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin otoritesine meydan okuyordu. Dediğimiz gibi kimilerine göre bu bir senaryoydu. Ancak sonuçta Rus devleti krizi atlatmayı veya senaryoyu başarıyla uygulamayı başarmış durumda. Bugün üzerinden bir yıl geçiyor. Çin'e gidiyoruz. Çin'de gelişmiş silahlar üretildiği gibi ilginç silahlar da üretiliyor. Özellikle Vatoz sistemi dikkat çekerken çeşitli robotların görüntüleri paylaşıldı. Robotların halihazırda 200'den fazla üretildiği belirtiliyor. Daha öncesinde Türkiye'de de bilindiği gibi Vatoz projesi vardı fakat Vatoz projesini gerçekleştirecek firmanın battığı duyurulmuştu. Dolayısıyla o proje de iptal olmuştu. Çin'in özellikle Güney Çin Denizi'nde mercan resiflerinin büyümesini izlemek için bunları kullandığı iddia edilse de tabii ki de asıl amacın askeri amaçlar olduğunda not düşelim. Çin'den de bu şekilde bir görüntü paylaşılıyor. Diğer gelişmeyi aktaralım. Rusya tarafından Ukrayna ordusuna ağır kayıp verdirildi. 4 adet güdümlü Rus 500 kilogramlık FAB 500 bombası aynı anda Ukrayna hedeflerini vuruyor. Üstelik UMPK güdüm kitiyle donatılmış FAB 500'ün tahmini menzilinin 55 ila 60 kilometreye kadar çıktığı belirtilirken bu noktada Ukrayna ordusunun kaybının kaç kişi olduğu bilinmezken bölgede bulunanların yaşam olasılığının kalmadığı değerlendiriliyor. Yine Rusya-Ukrayna savaşı bağlamında Krasnodar'a gidiyoruz. Rus ordusuna ait Şahit 136 ve Geran 2 kamikaze İHA'ların depolama ve eğitim alanına saldırı düzenlendi.
Azerbaycan medyasında APA.az'de bir haber paylaşılmış. Bu da Ermenistan medyası tarafından alıntılanıyor. Azerbaycan hükümet medyası artık 3. bir Karabağ Savaşı'ndan söz ederek bunun kaçınılmaz olduğunu belirtiyor. Ermenistan'ın mevcut hükümetinin barış için önemli adımlar attığını ancak neokolonyalist bir devlet olan Fransa'nın bölgedeki provokasyonlarına devam ettiği ifade edilmiş. Geçen günlerde Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Rus üslerini Fransa'ya vereceğini söylemiş. Üstelik Fransa'nın arasının Türkiye ve Azerbaycan'la kötü olduğunu ifade etmişti. Diğer bir gelişme, terör örgütü Hizbullah tarafından videoyu görmektesiniz. İsrail'e ait kritik tesislerin görüntüleri paylaşılırken Hizbullah bizi izlemeye devam edin propagandasını yapıyor. Yine terör örgütü Hizbullah medyası Türkiye'den çıkan bir kargo gemisinin Mısır'ın Dimyat limanına yaklaşınca iletişim cihazlarını kapatıp yönünü Hayfa'ya çevirdiğini iddia ediyor. İran ve terör örgütleri her fırsatta Türkiye'yi hedef almaya devam ederken bir diğer gelişme, Fransa Savunma Bakanı Sebastian Lecornu bir tweet atıyor. Ermenistan, Estonya ve Hırvatistan'ın toplam 60 adet Sezar kundağı motorlu 155 mm topçu sistemini sipariş ettiğini duyurdu ki geçen günlerde zaten Ermenistan'ın bunları satın aldığını söylemiştik. Fakat dikkat ederseniz hangi ülke kaç tane satın aldığı açıklanmamış durumda. 3 ülkeye 60 tane satıldı fakat buradan Ermenistan'ın kaç tane aldığını tabii ki de anlayamıyoruz. Yine Suriye'de terör örgütü YPG-PKK'nın işgali altındaki Deir Zor'un Şuel kasabasında iki aşiret arasında çatışma yaşanıyor. Bir diğer gelişme, an itibariyle Chesapeake Körfezi'nde Fransa ve Amerika arasında tatbikat yapılıyor. Karmaşık senaryolarda kara, deniz ve hava varlıklarını birleşik, bütünleşik olarak çalıştırma tatbikatı gerçekleşiyor. Bir diğer gelişme, İran Cumhurbaşkanı seçimlerde Türklerin oyunu almak için şimdiden algı oyunlarına başlamış durumda. Daha öncesinde Azerbaycan ve Türkiye'ye yönelik skandal tweetler atmıştı kendisi. Hala Twitter'da duruyor fakat seçim yaklaşınca ben Türk'üm demeye başladı. İran Cumhurbaşkanı seçimlerinde Türk soylu aday Pezeşkiyan konuşuyor. Allah beni Türk yaratmış ve ben bunun için Allah'a şükrediyorum açıklamasını yaparken daha öncesinde özellikle Karabağ Savaşı sırasında Azerbaycan'ı tehdit ettiği tweetler hala duruyor. Sudan'a gidiyoruz. Sudan'da Hızlı Destek Kuvvetleri paramiliter darbeci güçler tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Komutan Ebu Agala Kikil liderliğinde Cezire eyaletine yeni bir cephenin açıldığı duyurulurken El Cezire eyaletine yönelik Sudan ordusu tarafından da yeni görüntüler paylaşılıyor. Bu görüntüleri de kısaca aktarmak istedik. Evet değerli izleyiciler, son gelişmeler bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça